Merhabalar arkadaşlar, Astrogorya kanalının astroloji derslerinin 7. bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde astrolojide dilimler nedir ve benzeri konularını işlediğimiz partın ikincisini çekeceğiz. Önceki videoda 1'den 6'ya kadar ve bunlar dahil olmak üzere dilimlerimizi incelemiştik. Şimdi 7 ile 12 dahil olmak üzere arasındaki dilimleri de inceleyeceğiz. Önceki partta gördüklerimize birazcık da göz atalım. Ne demiştik? 1. ve 2. ve 3. bu sayılar ne olursa olsun ona karşılık gelen burçların aslında benzer özellikler sağlarlar ve onlar olmak isterler demiştik. Mesela eğer ki daha çok gezegen 1. dilimde ise biz derdik ki Koç burcu olmak istiyorlar. Koç'un özelliklerine benzer şeyler istiyorlar demiştik. Lafı çok uzatmadan hemen 7. eve geçelim. Bu evin hangi burçta anlam katıyor derseniz ise terazi ile anlam kattığını söyleyebiliriz. Yani terazi olmak isteği diyebiliriz buna. Teraziler nedir dersek de birazcık daha sencil olmak isterler bu kişiler. Hayatlarına sencillik isterler. Dizi ve filmleri severler. Dizi ve film izlemekten hoşlanırlar. Böyle bir isteği olacaktır. İsteği diyelim. Buraya izlemek de diyebiliriz yani. Bunun dışında bu kişilerde daha çok sencilik dedik, dizi ve film izleme isteği dedik. Bu kişiler birazcık da karşıyı güçlendirme, karşıyı geliştirme istekleri vardır. Kendilerinden çok karşıyı geliştirmek isterler. Aynı şekilde bu kişiler daha çok sencil olduğundan bahsetmiştik. Karşıyı geliştirmek istediğini söylemiştik. Temelde bu kişilerin istediği şey ise aşk. Yani bu aşk yaşamak isterler. Bu yüzden zaten karşı tarafı da geliştirmek isterler. Çünkü bu kişiler aşk yaşamak, aşklı bir hayat, bu filmlerde olan ve dizilerde olan bu yoğun dolu aşkı isterler ve bunu bulmak için isterler. Çok mütevazı insan, mütevazı olmak isteği vardır. Olma isteği, sorun çıkartmak istemezler. Daha böyle politik kararlar alma isteği vardır. Kararlar alma isteği diyelim. Bu şekilde aslında 7. evde daha çok gezegen olmasını küçükten açıklayabiliriz. 8. evde daha çok gezegen olması, yani 8. dilimde daha çok gezegen olması akreple birazcık daha bağdaştırılır. Bu kişiler tabii ki de üstteki gibi sencildir ama çok da sencil değildir. Karşı tarafı anlamak demiştik. Burada karşı tarafı geliştirmek değil de karşı tarafı kullanmak, yönetmek isteği vardır. Daha iyi yönetebileceğini düşünürler. Bu kişiler psikolojiye çok etkilidir. Bu kişiler psikolojiyi anlayıp, karşı tarafı anlayıp ve karşı tarafın istediği şeyleri bulmaya çalışırlar. Bu bir istektir. Yani bu kişiler psikoloji okuma isteği yaşayacaklar. Aynı şekilde isteği diyelim. Aynı şekilde karşı tarafı yönetme isteği olacaktır ve bu kişiler çekici olmak isteyeceklerdir. Çekici olma isteği. Herkes bunu istermiş ama ister diyebilirler ama bu kişiler daha çok isteyecekler. Çok fazla çekici olma isteği içerisinde olacaklar. Yani böyle şehvetli olmak da denilebilir. Bu kişiler böyle bir istekleri olacak ve bunu başarmak için her yolu deneyecekler. Bu kişilerde rol yapma yeteneğinin yüksek olmasını isteyeceklerdir. Rol yapabilme yeteneği isteyeceklerdir. Nasıl diyebiliriz buna? Tiyatro ve benzeri alanlarda belli başlı şeyler çıkartabilme, oyunlar yapma ve benzeri istekleri olacağını söyleyebiliriz. 8. ev için bunları söyleyebiliriz. 9. ev için, yani 9. dilim için diyebileceğimiz şeyler ise bu kişiler yay burcu olmak isterler. Yani yay da gibi böyle gerilen, koşan, gezgin olma isteği olacaktır bunları. Olma isteği. Her şeyi deneme isteği. Bu kişiler her şeyi, her şekli, her şeyi denemek isterler. Bunlar deneme isteğiyle doludurlar diyebiliriz. Bu şey ek olarak da karşı tarafı geliştirmek isterler. Tabi burada karşı tarafı geliştirmek isterler dedik ki terazi, ama bunun temelde isteği, yani daha düzgünce dersek karşı tarafı anlamak ve geliştirmek isterler. Anlamaya çalışırlar. Ne istediğini, ne yapmak istediğini bilmeye çalışırlar ve bununla beraber onunla karşı adımlar atarlar. Bu kişiler ama yay burçları, yani karşı tarafı anlarlar. Karşıyı geliştirmek isterler. Ve bunun için de karşı tarafın hep yanında olmak isterler. Yani bu kişiler aslında kendi hayatları yokmuşçasına birazcık karşı tarafla ilgilenmek ve onunla vakit geçirmek isteğinde doğarlar diyebiliriz. Bu yüzden kullanılma olasılıkları da vardır diyebiliriz. Yani bunların isteklerinden ötürü kullanılabilirler. Bu kişiler araştırır, araştırmacı olma isteği vardır. Olma isteği diyelim ve ek olarak ise buraya bir felsefeci de diyebiliriz. Felsefeci, feci diyebiliriz. Olma istekleri vardır bu kişilerin. Bu kişilerin bu arada söylememiz gereken şey de bu öğrendiği şeyler ve benzeri kendi geliştirmeleriyle çok başarılı, toplum tarafından sevilen olma ihtimalleri çok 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 daha yüksektir. 9. evde gezegeni olması sayesinde. Burada ne diyeceğiz? 10. evde gezegeni olan kişilerde daha çok böyle pes etmeme durumu vardır. Bunlar pes etmek istemezler. Hayatlarında hep böyle savaş ve koşturmaca olmasını isterler. Biraz durgundur karar verirken ve benzeri durgun hareketlerin daha doğru olduğunu düşünürler diyelim. Durgun demeyelim. Doğru olduğunu düşünürler. Daha böyle yavaş, sakin, sağlam ve bilerek hareketlerin doğru olduğunu düşünürler. Toplumsal olmak isterler. Toplumsal kafayı doğru bulurlar. Yani toplumla beraber hareket etmenin kişisel durumlardan daha iyi olduğunu düşünürler bu kişiler. Deneme yanılma hayatının daha iyi olduğunu deneme yanılmayla öğrenmek isterler diyelim.
Öğrenmek isterler. Ve bu kişiler çok sosyaldir. Sosyal oluşlarını da şöyle diyebiliriz. Bu kişiler o kadar sosyal ki ilerleyen zamanlarda mesela diyelim ki hayatında birisi olmayan, tanımadığı bir insanla direkt olarak konuşabilmek isterler ve bunu başardıklarında da sosyal biri olmak olduklarını düşüneceklerdir ve mutlu olacaklardır. Yani temelde bu kişiler sosyaldir derken tabii haritasına bakılması gerekir ama bu kişiler sosyal olma isteğindedir diyelim, daha doğru olur. Bu kişiler temelde sosyal biri olmak isterler. Sosyal olma isteği vardır diyelim. Sonrasında ise 11. evimiz, yani Kovayla bağdaşan evimize geçelim. Kovayla bağdaşan evimizde ise kişi burada farklı olma isteğindedir. Farklı biri olmak isterler. Farklı biri olma isteği. Bir şeyler üretmek isterler. Bir şeyler üretme isteği. Üretme isteği. Ek olarak ise topluma karışmak isterler. Topluma karışma, onları yönetme ve onlarla vakit geçirmek isteği vardır. Bu kişilerde temelde hani olmak istedikleri kişi bu olduğu için ne kadar başarabildiler, ne kadar başaramadılar orası tartışılır ama bu kişiler böyle Kızılay olsun, diğer alanlar olsun ve benzeri alanlar olsun, bu gibi alanlarda bulunurlarsa hayatlarında daha çok mutluluk hissedeceğini söyleyebiliriz. Hayalperest balıklarımızın alanında, yani 11, 12. evde eğer ki gezegeniniz çok fazlaysa siz hayalperest olmak istiyorsunuz. Temelde basit bir şekilde hayalperest olma isteği vardır. Bu kişiler daha çok sevgilerine anlamlar katmak isterler. Anlamlı sevdiğini düşünürler. Bencildirler. Karmatik olduklarını, karmatik olma isteği vardır. Yani ben birine yardım edeyim, o da bana yardım etsin. Böyle böyle bir hayat yaşayayım. Birine yardım etmeyi isterler ama içten içe. Bunu tabii hangi burçtalarsa onlar yapabilip yapamadığına bağlı değişir. Hayal kurarlar demiştik. Evet, mucit olmak, yani mucit olmak isteği vardır. Bir şeyler üretmek ve benzeri olduğunu düşünebiliriz. Buraya hemen biz üretmek diyelim. Üretme isteği diyelim. Üretme isteği diyelim. Ekstra olarak başka ne diyebiliriz derseniz ise bu kişilerde temelde platonik olma olasılığı da vardır. Platonik olmasalar bile, yani bir kişiye çok bağımlı olmasalar bile bunlar böyle hissetmek ve bunun doğru olduğunu düşündükleri için kendilerini böyle biri olduğunu düşünmek isterler. Platonik olma isteği vardır.
diyebiliriz. Dersimiz bu kadardı. Dilimlerin ikinci bölümünü de tamamladık. Bundan sonra elementlere geçmeyi planlıyorum. Tabii net bir şekilde bir plan, bir altyapı yapılmadı. Ama 7. bölümü açtık. Belki de bundan sonraki bölümde bir deney yaparız ve hani haritaları yorumlarız beraber. Ben size harita nasıl yorumlanır, nasıl yapıyor, yorumlanması gerekir ve benzeri şeyleri haritanın üzerinde gösteririm ve bu sayede güzel bir kat ilerleyebiliriz. Derslerimiz bu şekilde devam edecek. Astrolojiyle kalmanız dileğiyle.